Merhaba, ben Mehmet Tantaş. Hocamızın öğrencilerle yaptığı deney gayet başarılı oldu. Kendileri evde yapmaya başladı. Emeği geçen Ertuğrul hocamıza çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Aziz. Öğretmenimizin fen bilimleriyle ilgili vermiş olduğu proje ödevi sayesinde ev içerisinde hem deney yapma isteği arttı, hem daha verimli çalışmaya başladı. Emeği geçen bütün öğretmenlerimize çok teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Merhaba, ben Emin Alkan. Bu proje hem eğlenceli hem verimli geçti. Çocuklarımız yaparak, yaşayarak öğrendi. Her şey güzel geçti. Ee, öğretmenlerimize çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Sağ olun, var olun.
Merhaba, ben Mehmet Emin Tutay. Bu proje dahilinde çocuğumun deneylerdeki olan ilgisi ve alakası arttı. Size çok teşekkür ederim hocam. İnşallah ileride daha iyi öğrenciler yetiştirirsiniz. İyi akşamlar.